Selam millet, C S S eğitim serimizin yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte seçiciler, seçici özellikleri, I D'ler ve sınıflardan bahsedeceğiz. Introdan sonra görüşürüz. Projemizi açtık. H T M L beş tanımlayalım. Index H T M L ve Style C S S'imiz var bildiğiniz gibi. Bunu geldim. Bir önceki videoda öğrenmiştik. Link C S S ve bunun başına asset C S S style diyoruz. Şu an bu ikisi birbirine bağlandı. Burayla işimiz yok. Geldik document değil de seçiciler diyelim. Ve body kısmına bir div atalım. İçinde, P içinde merhaba diyelim. Sonra normal bir şekilde P içinde merhaba diyelim. Merhaba, bu sadece P. Ve bir tane daha yapalım. Ve bir tane daha yapalım. Bunlardan alttakilerden bir tanesi I D, diğeri de class olacak. Sınıf yapısı belirlemek için etiketimizin yanına geliyoruz. Boşluk atıp class diyoruz. Class, buna bir isim verelim. Sınıf olsun anlaşılması adına. Alttakine de yine aynı şekilde I D, I D seçici diyelim şöyle. Türkçe karakter kullanmak yok. Şimdi bunlar, e, niye görünmüyor yan tarafta? Çünkü live server açmadım. Şöyle büyütürsek. Şimdi ben burada style C S S'ime geldim. Önce P etiketini değiştirelim. P color red olsun. Bunu yapınca benim H T M L üstündeki bütün P etiketlerim değişti. Yani direkt, e, etiket ismi yazarsanız bütün hepsini değiştirir. Bütün etiketleri tarar daha doğrusu. Peki ben şöyle bir şey yapsam. Ben sadece div'in içindeki merhaba yazısını değiştirmek istiyorum. Geldim. Div P dedim ve içine istediğim değeri yazdım. Color blue diyelim buna da. Gördüğünüz gibi birinci değişti. Ya böyle yapabildiğimiz gibi div büyüktür P de yap-, yapabiliriz. Hani bu bunun içinde dermiş gibi. İkisini de tercihinize göre kullanabilirsiniz. Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü zaten onun, bunu yazdığıma göre onun içinde olduğunu biliyorumdur. Yani o mantıkla düşünürsek. Ne yaptık? Div P'yi yazdırdık. P'lerin hepsini değiştirdik. Şimdi class'a geçelim. Class dediğimiz sınıf yapısı, yani C S S'te bir şey değiştirirken kullanır, kullanıyoruz genelde. Nokta sınıf ismi. Ya ben buraya sınıf yazarsam direkt şöyle, böyle hatırladığımı düşünürsem olmaz. O yüzden emin olmak için ne yapıyoruz? H T M L'ime geldim. Sınıf ismini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şöylece sınıf. Ne yazalım? Background'unu değiştirelim. Background color black diyelim mesela. Niye sadece bu değişti? Çünkü ben sadece buna sınıf ismini atamıştım. Eğer sınıfını arttırırsam, üç tane eklersem, P'de sınıf etiketine sahip olan bütün yazılar benim istediğim özelliğe büründüler. I D'de nasıl yapıyoruz? Aynı şekilde şurayı bir şöyle yapalım tek satır halinde. Hashtag I D diyoruz bunda da. Aynı şekilde kopyalayalım. İsmini bilmiyoruz çünkü.
Kopyaladım, yapıştırdım ve background hmm, ne diyelim? Aquamarine diyelim bunu da. Tabi isimlerini de değiştirmemiz lazım. Merhaba, bu sadece P değil. Bu sınıf etiketli P diyelim. Merhaba, bu I D etiketli P. Hatta bir iç içe bir şeyler yapmayı deneyelim. Section section div içinde merhaba olsun. Hiyerarşik olarak biz bir sınıfı değiştirmek istiyorsak, mesela ben şu an ne yapmak istiyorum? Section arka planı değişsin, div'in arka planı değişsin ve merhabanın color'ı değişsin. O zaman bir düşünüyoruz. Nereden başlıyor? Üstten aşağı doğru gidiyor, değil mi? Section div P. Geldim. Şu kısmı yoruma alalım. Buranın altına diyelim ki section, sadece section yani. Um, background color red. Rengin kendisi de kırmızı olduğu için yazı görünmez oldu ama hala burada. İkinciye geldim. Section, section içinde div ve bunun özelliğinde işte background um, brown diyelim. Aslında bu bunun içinde ama görünmüyor. Bunu aktif etmek için şöyle bir şey yapıyoruz. İleride göreceksiniz bunu ama yine de şöyle bir yapalım. Section dışarıda. Bunun e, rengi kırmızı. Section içindeki div brown renginde. Bu o yüzden iç içe görünüyor ve margin verdik. Aynı şekilde section div p yaparsam ve bunun içine de color um, black diyelim. Gördüğünüz gibi aşamalı olarak değiştirdik. Ayrıca hani ben bu kısmın sadece section olduğunu belirtmek için şöyle bir şey yapabilirim. Ya düşünün ki ben bu kadar basit bir şey değil. İleride çok daha karmaşık şeyler yapacağız. Sadece section'la ilgili bölümün yüz satır olduğunu falan düşünürsek karışmaması adına üst tarafına geldim. Section'la ilgili kodlar. Ya genelde bunu şöyle yapıyorlar bu arada. Section başlangıç, yani section start. Section'la işimiz bitti mi? Yani bu kısımda başka bir şey yapmayacağız. O zaman son satırına gel. Ve buraya de ki section end. Burada bizim örneklerimiz mi var? Örnek, hatta sınıf I D örnek start veya başlangıç. Aynı şekilde en sonuna gelip sınıf I D start end yapıyoruz ve burada bitiyor. Yani bu kod satırı sadece bununla ilgili deyip buradan başlayıp burada bitiyor. Ee, sadece bunları yapamıyorum ben. İşte P, div, H iki, şimdiye kadar gördüğümüz bütün H T M L etiketlerini değiştirebiliriz. Hani body içinde, hatta body de dahil olarak. Yapalım hemen. Body Background black. Gördüğünüz gibi body'nin komplesi değişti. Aynı şekilde hani ben istiyorum ki şu an biz renk üstünden devam ettik. O yüzden o şekilde yapalım. Hani ben şu an H T M L üstündeki bütün etiketlerin değişmesini istiyorum. O yüzden birkaç tane daha ekleyelim. H iki, H iki başlık, H üç başlık ve H dört başlık diyelim. Li çarpı üç olsun. Selam A S. Hani böyle farklı farklı etiketler ekledim. Ben bir şey denemek istiyorum ve bunu denemek için bütün etiketleri, H T M L'de bulunan bütün verileri, e, düzenlemek istiyorum. Hani tek bir şeyle. Bunu nasıl yapıyoruz? Geleceğiz buraya, yıldız atacağız. Yıldız, parantez. Yıldız ne oluyor? Bütün her şeyi değiştiriyor. Mesela deneyelim. Color em, beige diyelim. Belirlediğim etiketler dışında kalan her şeyi, e, istediğim renklere bürüdü. Yine background, em, ne diyelim, ne diyelim. Bir şundan olsun. Gördüğünüz gibi body'yi de dahil etti. Şu an neyi dahil etti? Body'yi, div'i, hani şu div'in gitmesinin sebebi aslında buranın üstüne çıkması. Body, div, e, şu arkadaşların da aslında arka planı değişti. Onları belirtmek için body rengini değiştirelim ilk. Background um, beige olsun. Burada ne oldu? H ikinin arkası e, bu renkte, blue renginde. H üç de blue renginde, H dört de blue renginde. Şu red'i, red değil de mesela işte gray yapalım. Bunlar dışında kalan her şey body'ye ait olduğu için, body'nin rengi gray olduğu için böyle bir satırların arası böyle bir renkte kaldı. Yıldız dediğimiz işaret bütün her şeyi değiştiriyor. Hatta yazı fontunu değiştirmeyi deneyelim şurayı silip. Font family, bunu da ileride göreceksiniz. Birkaç video sonra. U I olsun. Ve hepsinin yazı fontu değişti. Hani işte section div'in içindeymiş, div'in içinde bir sınıf varmış dinlemeden. Çünkü eğer diyelim ki biz P'nin içine bir font family verdik. Bunun haricindeki bütün her şey değişecek de o değişmeyecek. Çünkü o özelliği biz zaten tanımlamışız. Ee, burası bu kadardı. Neyi gördük? Sade bir etiketi değiştirmeyi. Bunun dışında şuraya ihtiyacımız yok. Section, section div ve div'in içindeki P hiyerarşisini öğrendik. Sınıf eklemeyi, I D eklemeyi ve bunları düzenlemeyi öğrendik. Sanırım bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.